Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ehl-i Beyt'in bizlere vermek istediği mesajı tamamlamış oluruz. Bugünkü dünyadaki, özellikle İslam coğrafyasındaki oluşan son dönemdeki olayların temelinde de artık İslam toplumu ibadi boyutu tekamül etmekle beraber siyasi boyuttaki boşluğu doldurmaya başladılar. Afrika'daki sarsılma Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'da vermiş olduğu mesajın yansımasıdır. Bugün belki birileri bunu farklı anlamda yorumlayabilirler ama bu toplumsal bir sarsılıştır. Olması gerekiyordur ve bu sarsılışın neticesinde Müslümanlar İmam Mehdi Sahibel Asr ve Zaman'ın gününe hazırlanıyor şu anda. Çünkü o günün gelebilmesinde toplumların özgürce mücadele edebilme duyguları etken olacaktır. Bütün bunlar temelinde Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in İmam Ali, Hazreti Fatma, Hasan ve Hüseyin'den müteşekkil olan Ali Aba diye adlandırılan yüce şahsiyetlerin bizlere vermek olduğu, vermek istediği mesajlardan kaynaklanıyor. Biz o mesajları günümüzde biraz daha bilimsel, biraz daha iletişim, yani son gelişen teknolojileri daha iyi bir şekilde kullanarak insanlara nasıl anlatabiliriz? Bu tür toplantılara ihtiyacımız var. Evet, belki bugünün gereğiydi burada bu toplantıyı yapmak. Şimdilik böyleydi ama ben arzu ediyorum ki bundan sonra bu yüce mesajı biz diğer insanlara da ulaştırmalıyız. O insanlarda da bir şeylerin kalplerinde bir devrimlerin oluşmasına neden olabilecek etkinlikler yapabiliriz. Bununla ilgili ileriki dönemlerde yani kendisini sorumlu hisseden arkadaşlarımızla çeşitli alanlarda, çeşitli konularda bir araya gelmemizde yarar var. Biraz daha bilimsel, biraz daha akademik, hatta bunu üniversite seviyelerine kadar götürebilme durumu vardır. Çünkü gelişen son olaylar Avrupa toplumunun İslam'a biraz daha dikkatini artırmıştır. Burada da akıllarına takılan iki soru vardır. Bir, addedilip bahsedilen gerçek İslam'la sanal İslam. Sanal İslam yıkılıyor bugün Afrika'da. Sanal İslam yıkıldığı için gerçek İslam'a doğru, gerçek mecraya doğru bir akış var. Ve dünyanın müstekbir gücü olan Amerika'nın da endişesi buradan kaynaklanıyor. Eğer bu akış gerçek mecraya dönerse hükmedecekleri alanlarda, hükmedecekleri coğrafyalarda etki ve yetkileri azalacaktır. Bu açıdan bugünler çok önemlidir. Bugünlerin saf bir doğumdan öte verilmek istenen mesajın algılanması ve aktarılması çok önemlidir. Bu konularda gençlerimize büyük sorumluluklar düşüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugüne tüm İslam ümmetine, başta velayeti fakih olmakla beraber müçtehitlerimizi İmam-ı Zaman Aleyhisselam'a herkese tebrik ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah inşallah verdiği mesajlardan bizi alır. O mesajları yerine Eden, icra eden toplumlardan, kişilerden, şahıslardan inşallah karar veren. Şimdi e, Hacı abi, Hacı Ağa'yla telefon görüşür. İnşallah e, size bir tebrik, bir selam verecek inşallah.
Ruhen sizinle beraber olduğumu dile getirmekle, kalbe getirmekle beraber bu değerli günün Nebi-i Mükerrem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ve İmam-ı Zaman Ağa'nın aziz babası İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın bu doğum yıl dönümü ve doğum günleri bütün Resulullah ümmetine, Ehl-i Beyt aşıklarına, başta İmam-ı Zaman Ağa'ya ve siz çok değerli kardeşlerime ve bacılarıma tebrik arz ediyorum. Gönlüm isterdi ki şu anda yanınızda ve huzurunuzda bulunayım. Ama e, bazı nedenlerden dolayı bildiğiniz gibi bugün de bizim bir hayırlı işimiz vardı. Onu yeni bitirdik. Allah cümle gençlerimize, evlatlarımıza ve gençlerimize böyle hayır ve güzel e, meclisler, toplantılar nasip etsin inşallah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi elbette ki bu telefon vasıtasıyla gerektiği bir şekilde tanımak ve tanıtmak bizim de hakkımızda da değil. Çünkü e, kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mevla Emir el-Müminin Ali aleyhissalatu vesselama şöyle buyurmaktadır. Ya Ali, beni ve Allah'ı ve seni üçümüzü birbirimizi tanımadan başka hiçbir kimse tanıması mümkün değildir. Benim hakikatımı ancak Allah ve sen tanıyabilmişsindir. Senden ve Allah'tan başka benim hakikatımı ne tanıyabildiler, ne tanıyabiliyorlar, ne tanıyabilecekler. Allah Peygamberimizi bütün varlık alemine, varlık alemlerine rahmet olarak, öyle bir rahmet ki sadece Genel bir rahmet vasfıyla göndermemiştir. Özel sıfatıdır ki sadece ve sadece bu rahim sıfatına müminlerin dışında hiç kimse giremez. Dolayısıyla şu iki cümleden şunu anlayabiliyoruz. Peygamberimizin makamı anlamında, yani Peygamberi herkes anlayamaz. Peygamberi herkes tanıyamaz ve Peygamberi Peygamberi olarak herkes olamaz. Ve Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ise herkesi kendisine rıza doğrultusunda kabul etmez. Sadece müminlere mahsus olan bir sıfattır bu. Dolayısıyla böyle bir sıfat içerisinde buyuruyor ki ve ersalnâhu elâ me'ati elfin ev yezidûn. Ve biz onu yetişmiş bir şekilde binlerce vasıflarla insanlara gönderdik. Resulullah'ın öyle sıfatları vardır ki, öyle bir özellikleri vardır ki ve bu özellikler sadece ve sadece Peygamber Ekrem'e sunulmuştur. Benim makamımı hissedemezsiniz. Oysa Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi Allah Burrak ismindeki bir meleğin sırtına bindirerek beyaz bir at sıfatında arş-ı alaya götürüyor. Ve Muntadir, Munta, Muntadir Sidret Muntaha denilen makama götürüyor ki Sidret Muntaha'ya Cebrail aleyhisselam dahi giremiyor. Dolayısıyla Peygamberimizin makamı yücedir. Peygamberimizi iyi anlamamız lazım. Peygamberimize iyi yaklaşmamız lazım. Peygamberimizi iyi tanımamız lazım. Ahlakıyla kendimizi, gelecek neslimizi yetiştirmemiz lazım. Onun benliğiyle yetiştirmemiz lazım. Ta ki hem dünya ve hem ahiret kurtuluşunu gerçek bir manada yakalayabilelim. Elbette Peygamberimizle ilgili çok sözler vardır. Bizim dilimiz, ilmimiz, aklımızla o sözleri yeterince kullanmaya da yeterli değildir. Ama ben buradan sizlerle beraber olma adına kardeşlerimize teşekkür ediyorum ki bu bağlantıyı yaptıklarından dolayı hepinize bu hayırlı günü, bu mübarek günü ve bu müminlerin ruhlarının ve kalplerinin, hayatlarının mutlu gününü sizlere, arzu edenlere, Peygamber ümmetine, Ehl-i Beyt ismet ve taharete aşık, aşık olan insanlarına tebrik arz ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İltiması duam vardır. Allah yardımcınız olsun. Allah'ın emanetinde olun.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Allah razı olsun Hacı Ağa. Hayırlı günler, sağ ol, var ol, ağzına yüreğine sağlık inşallah. Selamun Aleyküm. Allah razı olsun Hacı Ağa'dan. Sağ olsun, var olsun. Her ne kadar uzakta olsa da o güzel gönlüyle, sesiyle, ilmiyle feyizlendirmeye çalıştı bizi. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki imanın, imanı en üstün olanınız, ahlak olarak en güzel olanınız. Şimdi de Atası Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve İmam Cafer Sadık aleyhisselam olan Hazreti Seyit kardeşimiz o güzel sesiyle, güzel bir ilahiyle ortamı şenlendirmesi için salavatlarla kürsüye davet.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ey doğdu üzerimize ve dağ tepelerinden, ay doğdu üzerimize ve dağ tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah davetinden. Ente şemsun, ente badrun, ente nurun ala nur, ente misbahus suraya, ya Habibi, ya Resul. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Ente şemsun, ente badrun, ente nurun ala nur, ente misbahus suraya, ya Habibi, ya Resul. Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili, ey Resul.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Eyyuhel meb'usu fina cidde bil emril muta cidde şerraft el medine merhaben ya hayra da. Ey bizden seçilen elçi, yüce davetle geldin. Sen bizlere şeref verdin. Ey sevgili hoş geldin. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Ey Resul, sana söz verdik. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu Ey Resul, sana söz verdik. Doğruluktan ayrılmayız. Sen ey esenlik yıldızı, senin sevginle doluyuz. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salavat. Ey mübarek sevgili, seni Mevlam resmetmiş. Aşka ilham çehrende güzellik kıyam etmiş. Ey mübarek sevgili, seni Mevlam resmetmiş. Aşka ilham çehrende güzellik kıyam etmiş. Öyle bir güzelsin ki bin kalemle yazılmaz. Muhteşem hakikatin sözlerle anlatılmaz. Ey sevgili can Muhammed Habib.